Bu gördüğünüz yer Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin altı. -1. Şimdi Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet binası dediğimiz o binanın altına -1. katında bir kütüphane yapılmak isteniyor. Kitap kafe diyebileceğimiz 7/24 açık olacak bir kütüphane. 01.08.2025 tarihinde Malatya Büyükşehir Belediyesi burada ihaleye çıkıyor. İhaleyi yine Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki Meston alıyor. Kaça alıyor? 285 milyon TL'ye ihaleyi Meston alıyor. Meston da anladığımız kadarıyla bir İstanbul firmasına taşere ediyor diyelim. Alt firmaya veriyor. Şimdi bir kere rakam inanılmaz bir rakam. Nasıl bir piyasa araştırması yaptınız merak ediyorum. Şimdi bakın size bir belge daha paylaşacağım. Konya Büyükşehir Belediyesi, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bu son kitap kafe ihalesinden 3-5 gün sonra 273 milyon TL'ye bir ihaleye çıkmış. Köprülü kavşak ihalesi. Yani rakamı anlamanız için söylüyorum. Yani aynı tarihlerde Konya Büyükşehir Belediyesi Konya'daki ulaşımı rahatlatmak için bir köprülü kavşak ihalesine çıkıyor. 273 milyon TL'ye. Bizimkiler de kitap kafe yapıyor 285 milyon TL. Rakamın boyutunu anlamanız için bu örneği veriyorum. Dede Korkut Parkı'nın önündeki Malatya trafiğini kitleyen bir kavşağımız var. Yıllardır aynı kavşağı kullanıyoruz. Bu paraya bugün kütüphane yapacağınıza bu kadar yüksek paraya oraya bir kavşak yapın, köprülü kavşak yapın, yonca kavşak yapın, dalma battı yapın, ne yaparsanız yapın. 285 milyon TL.